Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Ancak tabii ki içimiz yanıyor, moralimiz bozuk, üst üste gelen şehit haberleri, ardından Trabzonspor'un kendi evinde 2 puan kaybetmesi Başakşehir karşısında haliyle pazar günümüzün çok da mutlu geçmemesine neden oluyor. Transferde yine Trabzonspor'da hareketli saatler yaşanıyor. Birazdan önemli detaylar var. Onları sizlerle paylaşacağım ama dün akşama çok kısa bir dönüş yapalım. Özellikle Abdullah Avcı'nın da maç sonrası açıklamaları şöyle göz önümüze getirdiğimiz zaman dün de söyledik, oyuncu tercihleri yanlıştı. Haftalardır aynı şeyleri konuşmak zorunda kalıyoruz ama sıkıntılar değişmiyor. Israrla üstüne basa basa söylememize karşın aynı kadroyla, aynı mantıkla devam ediyor. Larsen oyundan neden çıktı anlamak gerçekten çok zor ki Trabzonspor'un sadece rakip kalede üstünlük kurabilecek tek nokta kenar ortaları. Ve Larsen iki kez Onuachu'yu topla buluşturmuş olan bir isimdi, çıkarıldı. Daha sonra Onuachu'yu çıkarıp ardından Enis Destan'ı da koymak önemli bir hataydı. Yani biraz cesaret alıp üzerinize hiç gelemeyen Başakşehir karşısında çift santrafora geçmek bence daha akıllı, daha mantıklı olurdu. Maç sonrası hocanın açıklaması şuydu. İşte biz çift santrafora dönersek onların oyun kurgusuna göre orta sahada bir fazlalıkları olacaktı. Olsun, bir fazlalıkları olsun. Sana galip gelebilmek adına gol lazım. Sen bu mantıkla beraber gol atma şansın biraz şansa kalmış. Biraz da oyun anlamından ziyade bireysel olarak bir tane futbolcun çıkıp hiç olmadık bir anda gol atacak. Trabzonspor'a 3 puan getirecek. Bunun dışında Trabzonspor oyun olarak zaten hani rakibine belki son 10 dakikada bir baskı kurdu. Biraz risk aldı ama onun dışında hani çok fazla üretken değildi. Toplam 13 tane şut çekilmiş. Bunların sanıyorum 5-6 tanesi isabetli. İşte bunlardan bir tanesi gol oldu. Ama Abdülkadir Parmak konusunda açık ve net söyleyeyim. Hani oyuncu sakat mı değil mi? Hocanın daha önceki maçlardan sonra sanıyorum bayağı oldu bir açıklaması vardı. Yani az da olsa bir sakatlık riski gördüğüm anda oyuncuyu dinlendiririm demişti. Peki bütün oyunculara bu uygulanıyor da Abdülkadir'e neden uygulanmıyor? Yani İstanbulspor maçında seke seke çıktı. Bu maçta da öyle, belli ki ağrıları var. Tam olarak iyileşmemiş. Oyuncu isteyebilir. Bakın oyuncu oynamak isteyebilir hoca. Ama ya takımı sen bir kişi eksik bırakmak gibi bir hakkın yok. Artı yani şöyle bir maçlardaki pozisyonları bir gözünüzün önüne getirin. Abdülkadir 27 pas, 25 isabetli. Ya düşünebiliyor musunuz? 10 numara. Yani al yanındakine ver. Öyle pozisyonlar oldu ki Başakşehir maçında kaleyi direkt cepheden gören bir nokta hiç sorumluluk almıyor. Hemen yanındaki Bir pozisyonda Trezeguet'e bıraktı. Bir pozisyonda Visca'ya bıraktı. O vurdu. Yani artık bilmiyorum, korkuyor mu? Ya vurursam dışarı gidersem yuhalanır mı? Bundan kötüsü olmaz yani. Bu tepkinin daha ötesi yok. Biraz sorumluluk alacaksın. Altyapıdan çıkan bir oyuncusun. Daha fazla sorumluluk alman lazım. Sakatsan ısrar etmeyeceksin ama burada en önemli sebep hocanın oyuncuyla alakalı olarak bir dinlenme kararı vermesi gerekirdi. Şimdi bu yeni 2023 yılının son maçıydı. Haliyle gidecek kalacak oyuncular noktasında da ben hocadan biraz revizyon beklerdim. Nasıl bir revizyon beklerdim? Hiç kullanmadı. Ya kafamda bir soru işareti kalmasın, acaba bu futbolcu Trabzonspor'a katkı sağlar mı sağlamaz mı düşüncesi içerisine düşmemek adına ben daha az forma şansı bulan isimlere forma şansı verirdim ki en azından oyuncularla ilgili olarak net bir karar verebileyim. Ama oynatmadan hoca geldiği gibi kararları verdiği için oynatmaya pek gerek duymuyor. Bana göre dün akşam kaybedilen 2 puanın en önemli sebeplerinden bir tanesi, kimse kusura bakmasın, Abdullah Avcı'dır. Evet, oyuncularda performans olarak düşüklük var, bakın söylüyorum. Ama bu performans düşüklüğünü de hoca üst seviyeye çıkarır. Bir oyuncuda inişli çıkışlı grafik olabilir. Ama bir takımda genel hatlarıyla bir takımın performansının birçok oyuncuda düşüş göstermesi bu çok sağlıklı, çok da normal bir durum değil diye düşünüyorum. Yani orta saha, Bakasetas, Ömür olmaz. Çıkın birçok insana sorun. Eğer bir tanesi, iki tanesi futboldan anlayan, futbol oynamış insanlara sorun. Ya gerçekten Trabzonspor bu kurguyla devam etsin iyidir desin, ben ağzımı kapatıp susacağım. Yok. Hani yedek kulübesinde ya belki çok katkı sağlamayacak ama onlara da bir şans ver. Umut Güneş niye alındı? Yani Bakasetas tek özelliği şutör. Bulduğu yerden vuracak. Sen onu 8 numaraya çekersen köreltirsin. Ama maalesef sezon başından beri söylediğimiz hatalar aynı. Değişiklik var mı? Yok. Şimdi Mendy'yi stopere çekiyorsun. Orta sahan çok yumuşak. Berat tek başına ne yapabilir? Allah'tan üzerimize çok gelmeyen bir Başakşehir vardı. Bir Başakşehir değil de bir Galatasaray ya da bir Fenerbahçe'nin şu durumu, şu anki konumunda bizde oynamış olsaydı ne olurdu bizim halimiz? Tek başına Berat'la beraber. Stoperler var. Transfer istiyorsun. Baniya oynamaz. Hüseyin oynamaz. O zaman niye tutuyorsunuz? Yıllardır Hüseyin bu takımında duruyor. Mendy'ye ihtiyaç orta sahada varsa orta sahada oynayacak. Mendy'yi geri aldın, tamam. Gol yemeyeyim. Tamam, güzel önlem. Peki orta saha ne oldu? Rakipler o kadar rahat geliyorlar ki. Yani Mendy'yi oraya almanın avantajı ne ki? Mendy orta sahada almanın dezavantajını karşılayacaksın. Bana göre dediğim gibi kadro seçimleri yanlış. Oyuncu tercihleri yanlış. Bilmiyorum maç içerisinde nasıl bir heyecana kapılıyor Abdullah Avcı. Ama hani onu da geçtim. Yanındakiler ne işe yarıyor?
Hani Egemen dedik biz. O Egemen öyle takıma kazandı. Egemen gitti, takım bitti. Egemen şöyle, Egemen böyle, hiç yani Mustafa Sarp zaten Orhan Ak modelinde bir şey sorarsan cevap verir herhalde. Genelde eli kolu bağlı. Aynı Orhan Ak modeli oturuyor. Ama Egemen'in biraz daha hocayla alakalı. Hocam şunu şey yapıyoruz ama ya biz gol lazım bize. Onuachu öndeyken en azından Mendy'nin attığı gole bakın. İki kişiyi omuzuna almış. Adam eksiltebilen bir adam. Yani onun hiçbir şey yapmasa bile orada bir markaja geldiği anda bile adam eksiltiyor. Bunu söylemesi lazım ama yok. Kimsede bir şey yok. Herkes oynanan futboldan memnun herhalde benim anladığım kadarıyla. Değişiklik yok, hamle yok, arayış yok. Transfere bağlarsak başkanın açıklamalarını dinledik. Hoca da aynı şeyleri söylüyor. Yok, ekonomimiz yok. Önce futbolcuların paraları dönecek, artı kontenjan dolu. Gitmek istemeyen, talip olmayan bir oyuncuyu zorla gönderemezsin. Ve Trabzonspor şu anda bu durumda. Geçelim transferle ilgili detaylara. İnşallah toparlayacağız, düzeleceğiz diyoruz ama arkadaşlar bu kurguyla, bu inatla olmaz. Mutlaka ve mutlaka Abdullah Avcı elbette birkaç transfer katılabilir. Katılacaktır ama birkaç transferle bu takımın çehresi değişmez. Mevcut kadro içerisinde eldeki oyuncuların performanslarını en üst seviyeye çıkarmak için gayret göstermesi gerektiğini de her zaman söylüyoruz. Geçelim Nwakaeme konusuna. Dün tabii basın toplantısında Abdullah Avcı'ya da bu soru soruldu. Çok üstü kapalı bir cevap verdi. Yani başkan daha net konuştu. Hocamız onay verirse olur ama hocamızdan bir onay gelmedi. Bu soru tabii Abdullah Avcı'ya soruldu. Evet, işte ben Tony ile görüşüyorum. Sık sık görüşüyoruz falan. Yönetim böyle bir açıklama yapmış diye soru soruldu. Başkanın açıklamaları soruldu. Biz görüşüyoruz ama hani şu an bir net karar vermiş değiliz. Yani biraz işi sürüncemede bıraktı ama başkanın söylemi onay vermemesi bugüne kadar Trabzonspor ne yapacak? Transfer dönemi başlıyor. Hala isimler belli değilse arkadaşlar bence biraz geri planda kalırız transferde diye düşünüyorum. Ben Nwakaeme'nin, başkanın ve hocanın, Abdullah Avcı'nın üstü kapalı açıklamalarına bakarak bu defterin kapanmak üzere olduğunu söyleyelim. Bence daha önce de söyledim, bir oltaya atılmış bir yem gibiydi. Yani olur olmaz bir yoklandı belki ama demek ki şartlar biraz ağır geldi. Hoca da çok sıcak bakmadı. Çünkü sıcak bakan bir hoca evet Nwakaeme gündemimize bize katkı sağlar. Alınması için yönetim şartları zorlayacak gibi bir açıklama yapmasını beklerdik biz. O da üstü kapalı bir açıklama yaptığına göre bence bu defter kapanmak üzere diye açıkçası tahmin ediyorum. Ha, son dakika adam bulamazsınız. İstediğiniz rakamlara gelir, ona bir şey diyeyim ama şu an sanki Nwakaeme konusu kapanmak üzere olduğunu en azından sizlere söyleyelim. Geçelim diğer bir gelişmeyi. Tabii Trabzonspor'da söyledik. Kontenjan boşaltılmadan oyuncu transferi yapma şansımız yok. Bakın başkanın da söylemi, hatta hoca da aynı şeyi söyledi. Hani biz Orsic'e bile yer açamıyoruz.
Ama yer açılması lazım. Oyuncu iyileşmiş, takımla birlikte çalışmalara başlıyor. Haliyle oyuncu tamam benim sözleşmemi dondurdun ama bu sefer ben iyiyim. Dondur, devam et diyemez diye tahmin ediyorum. Hani bu süreçte muhtemelen ona bir yer açılacak. Peki Trabzonspor hem transfer yapabilmek hem de -1'deki pozisyonu yani Orsic'in sözleşmesini aktif hale getirebilmek için oyuncu gönderme taraftarı. Tabii ki 4-5 tane isim var. İşte Kourbelis var, Benkovic var, Fontas var, Enis Bardi var, Larsen var. Hani yabancılardan var ama bunların 5'ini istemedikten sonra gönderemezsiniz. Bir alıcısı olacak, iki oyuncu gitmek isteyecek. Şimdi Trabzonspor muhtemelen devre arasında Orsic'in sözleşmesini aktif hale getirmek artı bir tane de başkanın ifadesiyle görüştüğümüz şu anda tek bir oyuncu var. Pazarlık aşamasında olduğumuz. O oyuncunun da transferini gerçekleştirebilmek adına mutlaka ve mutlaka kontenjan açmak durumunda. Şu anki görüntüde Trabzonspor'un sözleşme fesihine gidecek olduğu oyuncu Benkovic olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Çünkü neden? Oyuncu oynatılmıyor. Yedek kulübesinde, bazen sakattı yedek kulübesinde Abdullah Avcı tarafından bırakın kadroya dahi alınmayan bir isim Benkovic. Ve bu Tekliç haberini yapan Hırvatistan'daki bir gazetecinin yeni bir iddiası da var. Daha önce de bu iddiayı gündeme getirmişti. Oyuncu Dinamo Zagreb'e geri dönebilir. Taraftarlar biliyorsunuz dönmesi için sosyal medyada bir takım etkinlikler düzenlemişlerdi. Ve biz tabii Udinese ile sezon sonuna kadar anlaştık. Artı opsiyonunu kullanırsak 2,5 milyon euro da bonservis bedeli vereceğiz. Ama ben Abdullah Avcı'nın opsiyonunu kullanacağına inanmıyorum. Çünkü zaten oynatmıyor. Haliyle kontenjan açabilmek adına en kısa yol gitmek isteyen, fazla forma şansı bulamayan, alıcısı da bulunan bir isim olarak Benkovic'in Dinamo Zagreb kulübüne gitmesi devre arasında yaşanabilecek bir gelişmelerden bir tanesi olduğunu sizlere söyleyelim. Biraz önce bahsettiğimiz diğer yabancı oyuncular için de aynı şeyler söz konusu. Ederi bulunursa, oyuncu ikna olursa, bir alıcısı da varsa muhtemelen kontenjan boşaltmak durumunda kalacağız. Ama biz hep söylüyoruz, bu fesihler, bu ayrılıklar Trabzonspor'un kasasına çok ciddi anlamda zararlar da veriyor. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Onu bir kere söyleyelim. Çünkü oyuncuyu alıyorsunuz para, gönderiyorsunuz para. Bütün şartlar oyuncudan yana. Haliyle çok fazla forma şansı buluyor mu oyuncular? Değil. Bizde sabır yok. Bizde açıkçası biraz beklemek yok. Aldık bir maçta oynayacak, harikalar yaratacak. Hoca nezdinde de aynı şeyleri bekliyoruz. Hiç oynatmadan, hiç görmediği antrenmanlardaki performansa dayalı olarak birçok oyuncu ile ilgili olarak da kararı verdiğini Abdullah Avcı'nın net bir şekilde açıkçası görüyoruz. Yani görüntü itibariyle Benkovic Dinamo Zagreb'e gidebilir. Artı Teklic yine Trabzonspor'da alınan bir oyuncu, gelecek vadeden oynarsa üzerine katabilecek olan bir oyuncu ama o da Abdullah Avcı tarafından çok fazla değer görmeyen, fırsat verilmeyen oyunculardan bir tanesi. Onun da kiralık olarak bir başka kulübe gitmesi gündemde. O da Hırvatistan'da kendine kulüp aradığını, menajerinin kulüp aradığını söyleyelim. Ha bonservisiyle mi gider? Oyuncu değil, şunu diyebilir ya, ben artık oynamak istemiyorum burada, forma şansı bulamadım. Bonservisim neyse bonservisimle birlikte gitmek istiyorum da diyebilir. Yani uğraşıyorsunuz, alıyorsunuz, ödeme yapıyorsunuz görmeden. Hani oyuncuyu görseniz, yeterli düzeyde şans verseniz anlarım. Görmeden göndermek zorunda kalıyorsunuz. Tekliç konusu da arkadaşlar bu şekilde. Yani iki Hırvat oyuncuyla Trabzonspor yolları ayırıp en azından kontenjan açma noktasında bir hamle yapma planları var. Çünkü öbür türlü Enis Bardi'nin sözleşmesi var. İşte Kourbelis'in sözleşmeleri devam ediyor. Fontas'ın bunlarla ayrılık yaşanması için hem alıcısının olması lazım hem de oyuncunun Trabzonspor Kulübü'nden ayrılma isteğinin oluşması lazım. Bakalım önümüzdeki günlerde neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz ama önce tabii ki futbolumuzu düzeltmemiz lazım. Eksiklerimizi gidermemiz lazım. Bu futbolla, bu anlayışla Trabzonspor bir yere varamaz. Abdullah Avcı'nın da en azından şapkasını kafasına koyup iyice bir düşünmesi lazım ki ben nerelerde hata yapıyorum, neden bu ısrarım, bu ısrarım beni nereye götürdü, geldiğimde neydi? Evet, Trabzonspor Nenad Bjelica dönemiyle kıyasladığımızda sahaya yansıyan bir futbol yok, sonuç da çok alamıyorduk. Abdullah Avcı geldikten sonra Nenad Bjelica'ya göre biraz sonuç alıyoruz ama yine futbol yok. Hani son haftada tabii önemli puan kayıpları yaşadık arkadaşlar. Yani bir Kayseri, bir Sivas, bir Başakşehir toplamda 2, 4, 7 puan. 3 maçta 7 puan. Biz 4-5 hafta önce plan yapıyoruz. Ya zirveden kopmamamız için fikstür avantajımız var. Büyük takımlar kendi aralarında oynayacak. Biz bu aradan biraz yaklaşırız onlara dedik ama nerede hiç ummadığımız maçlarda ummadığımız puanlar kaybettik. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Yeni videoda birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.